Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Diablo 4 sezon 8 hakkında böyle en çok zorlandığımız konular, en çok sıkıntı yaşadığımız şeylerden bahsedeceğim ve sizlere onların püf noktalarından bahsedeceğim. Nasıl halledersiniz, nasıl kolay bir şekilde yaparsınız diye onlardan bahsedeceğim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi öncelikle şunu göstermek istiyorum sizlere. Şu an sizi görmüyorsunuz ama hemen göstereceğim. Bu. Yarın Diablo 4 sezon 9 PTR Campfire olacak arkadaşlar. Ve yarın akşam canlı yayında hep beraber bakacağız buna. Saat 8 veya 9'da başlayacak bu Campfire. Bakalım sezon 9'da neler olacak, ne gelecek hep birlikte yarın göreceğiz. Şimdi gelelim konumuza. İlk olarak rünler. Yayında çoğu arkadaşımızın bana sorduğu soru: abi Eom rünü lazım, bu rün lazım, rünü nerede kasarız, rünü nerede toplarız vesaire vesaire. Şimdi ilk yolunu şöyle göstereyim sizlere. Burada uyum hürmeti var. Kuraslı Yeraltı şehrine gidersiniz. Oradaki zindanı yaptıktan sonra sandıktan size yaklaşık 5-6 tane rün atar. Sarı olur, mavi olur, kırmızı olur, o şansınıza. İkinci olarak burada kuyumcudan, craft'tan elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ben üstüme sarı ürünleri aldım. Şimdi mantık şu şekilde, onu da açıklayayım sizlere. Mavi ürünleri craftlarsanız sarı ürün olur. Sarı ürünleri craftlarsanız kırmızı ürün olur. Tabi bunların geçme şansları var. O yüzden şimdi sizlere göstereyim. Ortalama yaklaşık, ya şansınıza da bağlı ama 5 ila 10 arası denemede, yani 5 ila 10 arası deneme demeyeyim şimdi, yanlış anlaşılmasın. Ya örnek veriyorum, şundan 2 tane mi yaptım? Böyle sarı üründen 10 tane yaparsam bir tane kırmızı ürün alabilirsiniz. Mesela şu an yapıyorum, görüyorsunuz. Bundan 3 tane. Bundan bir tane alacağız mı bugün? Bundan 5 tane. Bak aldık bir tane. Eom ürünü aldık bir de. Herkes bu ürünü arıyor. Bu şekilde craftlayarak muhtemelen size böyle sarı şey vardır bayağı bir. Nasıl diyeyim? Ürün vardır. Bakın bir tane daha aldık, gördünüz. Şansınıza böyle ardı ardına da atabilir. Yani ardı ardına atmayabilir. O biraz şans. Şansınız varsa bu şekilde hızlıca şey yapabilirsiniz. Kırmızı ürünleri elde edebilirsiniz. Şurada bakalım. Buradan da gelecek mi? Gelmedi.
Gelmedi mesela. Buradan bir hakkımız daha var. Bunu da basalım. Başaramadık. Neyse. Bu şekilde sizde muhtemelen sarı ürünleriniz çoktur. Bu şekilde rahatça kırmızı ürünler elde edebilirsiniz. Bir diğer yol ise şurada takas kısmı var arkadaşlar. Şimdi bu takas kısmını sizlere göstereyim. Şimdi oyunda bu takas kısmı aslında ticaretin döndüğü yer. Bir de Diablo Trade var. Orada da ekstradan ticarette dönüyor. Şimdi hızlı ticaret için bu takası kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum. Sizin EOM'a ihtiyacınız var. Tamam mı? EOM rününe ihtiyacınız var. Buraya VTB EOM yazarsanız, yazamadım. Ha. VTB EOM yazarsanız burada ben EOM rününü satın almak istiyorum diyorsunuz. Eğer burada VTS EOM yazarsanız ben EOM rününü satmak istiyorum diyorsunuz. Yani bu şekilde başına VTS veya satın almak istiyorsanız VTB koyarak hangi itemse onun ismini yazarak rahat bir şekilde satabilirsiniz veya satın alabilirsiniz. Yani rünler bu şekilde hızlı şekilde elde edebilirsiniz veya bu şekilde elde edersiniz işte ya. Kolay yolun püf noktası rün için yapılabilecek şeyler bu kadar arkadaşlar. En azından bilmeyen kişiler vardır. Onlar da öğrenmiş oldu. Şimdi gelelim diğer ikinci konumuza. Diğer ikinci konumuz bu. Hainin kabuğu, yani Belial'ın malzemesi. Çoğu arkadaşın sorduğu soru. Nasıl bu kadar çok Belial malzemesi kasıyorsunuz? Nasıl çok bu kadar malzeme var? Bunun elde etmenin bir tane yolu var. O yol ise boss kesmekten geçiyor. Şimdi gidip bir boss keselim. Gidelim zil keselim hadi. Var mı malzeme? Var. Gidelim bir tur zil keselim. Olayı mantığını anlatayım. Ondan sonra zaten siz şey yaparsınız. Düşürmek isterseniz bu şekilde düşürebilirsiniz. Şimdi geldik zile. Bu arada Splitborn'un durumu vahim. Artı 8 üstü. Şu hariç bu 12. Griflerim 20 falan. Ölürsem üzülmeyin. Tamam mı? Geri dirilebiliriz yani. Ben inanıyorum. Lan bir durdurtmadı yerimde ya. Hah. Yerimde durdurtmadı ya. Kıpırdamayacağım bir daha. Tamam, üzülmeyin, tamam mı? Olabilir böyle şeyler. Her yeni karakterin başına gelmiştir arkadaşlar. Ölmesi normal. Dur pot iç. Bu ne? Bunu iç. Şunu içeyim de ölmeyeyim değil mi?
Yani bir pot içmek bu kadar fark eder mi ya? Gençleştim resmen. <laughs> Neyse. Şimdi siz boss'u kestiniz. Tamam mı? Buradan sandığı açıyorsunuz. Sandığı açtıktan sonra burada bir süre iniyor. O süre inerken burada bir tane Yalanların Lordu Belial çıkabilir. Çıkma ihtimali var. Peki bunun çıkma ihtimalini nasıl arttıracağız? Burada sezon yeri var. Bu sezon yerinde, sezon kutsamalarında burada ifrit vazosu var. Burada diyor ki işte %60 ihtimalle Yalanların Lordu Belial'in ortaya çıkma şansını arttırır diyor. Siz burada sezon kutsamasını buraya verirseniz boss'u kestikten sonra sizlere Yalanların Lordu Belial çıkabilir. Ve bu Yalanların Lordu Belial, Belial boss'u hariç, belki Belial boss'unda da çıkabilir. Şimdi biz çok kestik, hiç çıkmadı da. Belki onda da çıkabilir ama Belial boss hariç diğer tüm boss'larda çıkar arkadaşlar. Şansınız varsa ikinci turda, eğer şansınız yoksa üçüncü turda yüksek ihtimalle çıkar. Çünkü %60 oran var. Bir olmasa ikincisine çıkması lazım değil mi? Neyse. Bu malzemeyi bu şekilde elde edebilirsiniz. İkinci olarak elde edeceğiniz yer yine takas kısmı. Buraya VTB işte Hainin kabuğu ya da Husk yazarsanız İngilizcesi sizlere bu şekilde 99 adedini 1B'den satın alabilirsiniz. Takastan veya Diablo Trade'den de satın alabilirsiniz. Ekstradan parayı nasıl kasacağım diye soranlar oluyor. Çünkü yayında biz oradan oradan alabilirsin diyoruz. Peki parayı nasıl kasacağız? Bir, o rünler kısmında kırmızı rünler çıkartıyoruz ya. Onları satabilirsiniz. Tanesi 500M, bazıları 300M. Oradaki rünleri satabilirsiniz. Zaten ortalama mesela benim burada rün dolu. Burada yaklaşık bir 5B vardır. Belki daha fazladır. Hani buradaki şu sadece şu kırmızı rünler bir vardır, bir 5B'den fazlası vardır yani. Bu şekilde satabilirsiniz rünleri. Ekstra hani diyecek bir şey yok bunun için. Alabileceğiniz yerler, düşüreceğiniz yerleri gösterdim. Bunu da bu şekilde hallettik. Diğeri şu kasvetli taş. Bu kasvetli taşı çoğu kişi biliyordur, çoğu kişi bilmiyordur. Burada iksirciye geliyorsunuz. Burada dönüşüm yerinde şurada işte elinizde kaç tane kasvetli taş varsa burada istediğiniz malzemeyi dönüştürüp elde edebiliyorsunuz. Dur kalp alalım.
Şu şekilde bir kasvitli taşa bir tane boss malzemesi. Bu şekilde elde edebilirsiniz. Ekstradan şuradan da boss malzemesi elde edebilirsiniz. Şu keçi adam boynuzu düşüyor. Bazılarınız bilmiyordur ne olduğunu. Buradan da örnek veriyorum. Damıtılmış korkunuz varsa elinizde buradan iğneli bebek üretebiliyorsunuz. Ya da habis kalbiniz varsa buradan ızdırap parçacığı üretebiliyorsunuz. Boss malzemesi. Geldik hayalet külü. Arkadaşlar bu hayalet külünü nasıl hızlı kasarım? En çok aldığım sorulardan birisi de bu. Bu hayalet külünü en hızlı kasabileceğiniz yerlerden bir tanesi bosslar. Bossları dönerek çok hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. İkinci yer ise burası. Yani sezon etkinliğinin yeri. Burada çok az kasarsınız. Onun bilgisini vereyim. O yüzden size tavsiyem gidin boss kesin. Yani bir Belial boss'u keserseniz şu an buna girsem mi ki ya? Tek yeme korkusu var içimde. Ama gireyim. Ne olur en fazla ölürüz. Yani. Değil mi? Ne olacak? Bu Belial boss'undan kestiğiniz zaman size yaklaşık gruplu halde giriyorsanız 730 tane falan atar. Çünkü burada diyor ki işte grup üyeleriyle girerseniz ilave hazine elde edersiniz diyor. Malzeme de bunun içerisinde geçerli. Sola girerseniz yaklaşık 600-650 tane falan alırsınız. Şimdi bir başlatayım. Keserim herhalde ya. Değil mi? Kestim ya bence. Onu dojlamam lazımdı. Öyle bir yaptı, tek yedik. Onu dojlamam lazımdı. O kadar da değildi yani. Çünkü kaç level olursanız olun, onu yediğiniz zaman ölüyorsunuz. Hayır. <laughs> Hayır. Onu atmasaydın iyiydi. Tamam dur. Ya malzeme göstereceğim. Öl ya. Dünya kademesini değiştirmek istemiyorum. Normalde keseriz de işte. Video biraz da uzun oldu. Ama olsun. Allah. Ay senin. Nasıl kurtulacağız bundan? Oğlum. <laughs> <laughs> Neyse arkadaşlar. Siz bunu kestiğiniz zaman şey olur. Alırsınız. Yaklaşık 730 tane grupluyken, gruplu değilken 600-650 adet alırsınız. Tamam mı? Bunun hesabını sonra ben sorarım buna. Şimdi devam edelim. Sezon kutsamaları. Sezon kutsamalarının şöyle bir olay var. Bir de malzemeler konusunda çok sıkıntı çekiyoruz. Şimdi malzemeler için burada en sıkıntı çektiğimiz şeylerden birisi unutulmuş ruh. Unutulmuş ruhu ya şu Optikite'ı, ya bu Optikite'ı direkt şöyle göstereyim. Cehennem ordularından kasabilirsiniz. Kuras yeraltı şehrinden kasabilirsiniz. Ondan sonra ekstradan kabus zindanlarından düşüyor bu Optikite. Bunun 3 yeri var. En uygunu gruplu haldeyken 4 kişiyseniz Kuras yeraltı şehrinde ortalama zindan 1,5 dakikada dönüp 2000 tane Optikite alıyorsunuz. En hızlı serisi bu. Ama soloysanız veya 2 kişiyseniz falan burada cehennem ordularına girip 10 dakika içerisinde ortalama 7000 tane Optikite alabiliyorsunuz. Optikite'ı bu şekilde halledebilirsiniz. Peki bu pusula nereden düşüyor? Bu pusula daha deminki keseceğimiz ya da kesemediğimiz şu anlık o Belial'dan düşüyor. Tamam mı? Her kestiğinizde atar bu cehennem orduları pusulası. Bir de ekstradan fısıltı ağacından elde edebilirsiniz. Pit kestikten sonra pitteki sandıktan elde edebilirsiniz. Ondan sonra ekstradan başka yeri yok. Hatırlamıyorum başka yer. Şu anda hatırlamıyorum. Belki siz hatırlıyorsanız yorumlara yazarsınız. Ekstradan ne anlatıyorduk? Ha, malzemeleri anlatıyorduk. Şimdi buradaki malzemeleri Optikite'ı anlattım. En sıkıntılı malzeme unutulmuş ruh. Bu unutulmuş ruhu nereden kasarsınız? Zaten burada yazıyor nereden kasılacağı. Ama en hızlı, en seri şekilde nerede kasarsınız? Onu gidip Belial boss'u kesiyorsunuz ya da herhangi bir boss kesiyorsunuz. Hayalet külü kasıyorsunuz. Tamam mı? Hayalet külü kastıktan sonra bizim bu sezon tablomuz var. Tamam mı? O sezon tablosunda boss kestikçe kazandığımız hayalet külleriyle beraber gelip bu tablodan şöyle sandık alabilirsiniz. Bir de ekstradan şu ablamıza hayalet külü karşılığında şuradan parşömen alabiliyoruz. Bunu zaten önceki videomda sizlere bahsettim. Buradan kastığımız hayalet külleriyle bu ablamızdan gelip hayalet külüyle şu parşömenleri satın alıyoruz ve bunları açıyoruz. Bunları açtıktan sonra burada bir sandık vardı. Şu an 3 sandık oldu, görüyorsunuz. Buradaki sandıktan burada ne kadar malzememiz var? 736 tane unutulmuş ruhumuz var. Tamam mı? Açtım bunları.
Kaç oldu malzememiz? 851 tane oldu. Ortalama 100, yani 100 tane falan geldi 3 sandıktan. Ve bu şekilde hızlı bir şekilde kasabilirsiniz bu unutulmuş ruhu. İtem ihtiyacınız varsa buradan itemi de rahatlıkla bulabilirsiniz. Yıldızlı itemleri, unik itemleri vesaire vesaire işte. Videomuz bu kadardı. Ekstra söylenecek bir şey yok. Hani bu sezon için canlı yayında en çok sorulan sorular bunlardı. Hem uzun bir video oldu. Biraz 16 dakikalık video oldu ama en azından çoğu şeyi nasıl kolay elde edebilirsiniz veya endgame'de sürekli ihtiyacımız olan şeyleri nasıl elde edersiniz onlardan bahsettim sizlere. Şunu bir daha deneyek mi ya? Bir daha deneyelim. Durun, içimde kaldı. Şimdi bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyelim. Ondan sonra kapatayım videoyu. Tamam, kusura bakmayın. Ama keseyim. İçimde kaldı şimdi benim bu ya. Şimdi bir keselim arkadaşlar. Böyle olmaz. Normalde keser. Heyecanlandım o yüzden. Ya bu çar bak şu haliyle arkadaşlar üstümüz artı 8, glifler 24. Pit 80 dönüyorum ben bununla. Bunu kesemiyorum. Atma şunu. Hop. Ananı. Dedim ultiyle üstünden atlayayım. Tamam neyse. <laughs> Bunu sonra şey yaparım. Ben keserim bunu sonra. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Akşam canlı yayınlara çıkın gelin. Buyurun gelin. Sohbet muhabbet ediyoruz. İşte güzel oluyor ya, gelin işte. Hadi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.